Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Top on bir videosu hazırlayamadım maalesef. Ee, bir tanıtım videosu yapmak istiyorum sizlere. Ee, bildiğimiz gibi abonelerimiz gün geçtikçe artıyor ve kırk gün oldu daha e, başlayalı e, kanalımızı kuralı yani. Ee, ve gün geçtikçe arkadaşlar artan abone sayımız var. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Ee, bildiğimiz gibi oyun videosu yüklüyoruz. Yani Top on bir videosu. Ee, ve Top on bire yeni başlayanlar için bazı antrenmanlarımız var. Bazı görüşmeler bölümü var. Ee, yani S T yani golcü antrenmanımız var. Ee, bu şekilde arkadaşlar sizlere biraz tanıtım yapıp yeni gelen arkadaşlara da e, videolarımızı bulmalarında yardımcı olacağım. Ee, şimdi arkadaşlar geçelim konumuza. Gördüğümüz gibi arkadaşlar kanalımızın ismi Pençe T V. Ee, şu anlık iki yüz seksen dört abonemiz var. Allah razı olsun herkesten abone olduğu için. İnşallah daha iyi yerlere gelebiliriz sizlerle birlikte. Sizin desteğinizle birlikte. Ee, ve arkadaşlar ee, şimdi videolarımızı bulmak için öncelikle yüklenen videolar var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi e, ilk girdiğimiz zaman kanalımıza üç tane yüklenen video çıkacak. Yani e, yirmi saat önce olan, bir gün önce olan mesela, iki gün önce olan mesela. E, ve bu videoları <clears throat> daha çok bulmak istiyorsanız arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz ve açılıyor sizlere daha üç dört tane videom. E, ama bunlar idare beni bana etmiyor derseniz e, gidiyorsunuz arkadaşlar yüklemelere öncelikle. Yüklemelerde gördüğümüz gibi e, sırayla yani her gün gün yüklediğim videoları bulabilirsiniz burada. E, toplam arkadaşlar Toplam arkadaşlar e, videomuzun sayısını tam hatırlayamıyorum ama yirmi beş e, videomuz var.
Öncelikle geçelim.
E, gördüğümüz gibi burada ilk e, yüklenen videolardan son videoya kadar e, o videolarda bulabilirsiniz. Ve bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. En kolay bulma şekliniz arkadaşlar kanalımda videolarımızı oynatma listeleri. Geçelim tekrar ana sayfamıza ve ana sayfamızdan e, sizlere gösterelim. Ana sayfamızdan oynatma listelerini e, tıklıyorsunuz burada en yukarıda arkadaşlar. Oynatma listeleri veyahut arkadaşlar bu arada e, başka bir yöntem daha var oynatma listesini bulmak için. E, en altta yani üç video geçtikten sonra en altta oluşturulan oynatma listeleri var. Buradan da bulabilirsiniz ama sizlere daha kolay olarak oynatma listelerine tıklıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar burada beğendiğiniz videolar çıkıyor başta.
Bu video yani benimle alakalı değil. Ondan sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi sırayla bizim oluşturduğumuz e, kategorilerde bulabilirsiniz videolarınızı. Gördüğümüz gibi Slotomania var burada ilk sırada. E, taktik ve emirler var. Buraya girip arkadaşlar Top Eleven en iyi taktikler ve en iyi emirler olarak videomuzu bulabilirsiniz. E, ondan sonra arkadaşlar Top Eleven yeni başlayanlar için videolarımız var. Gördüğümüz gibi kategorimize tıklayınca başarılı olmanın üç altın kuralı, hilesiz token kazanmanın basit yedi yolu, Top Eleven e, takım bonusları ve oyuncu bonuslarının özellikleri, yani yüzde on nasıl yaparız bunları açıklıyorum. Bulabilirsiniz hepsini arkadaşlar. E, gördüğümüz görüşmeler bölümümüz var. Top Eleven iki bin yirmi bir görüşmeler bölümü, hile gibi token kazanma videomuz. E, token kazanma görüşmeler, nasıl oyuncu geliştiririz, bu şekilde e, videomuz var. Bunu da anlattık arkadaşlar ve geçelim. Ondan sonra başlayan e, görüşmeler, token kazanma videolarımız var. Dinlenme paketlerimiz var, birer video hepsinde. Ve e, en önemlisi de arkadaşlar yeni başlayanlar için antrenmanlar Top Eleven diye kategorimiz var. Burada girdiğimiz zaman arkadaşlar Top Eleven iki bin yirmi bir en iyi A M R, A M L sağ ve sol hücum antrenmanını görüyorsunuz. E, M R M L antrenmanını, en iyi orta saha M C antrenmanını, D M C ön libero antrenmanını, e, defans D L, D R sağ sol defans antrenmanlarını, e, D C antrenmanlarını, kaleci antrenmanını görebiliyorsunuz ve e, S T yani golcü antrenmanını da görebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Ve izleyebilmek için arkadaşlar birine tıklayıp hemen videomuz açılıyor zaten. E, bu şekilde antrenmanlarımızı da anlattığımıza göre ve e, sondan ikinci olan e, şeyimiz, kategorimiz arkadaşlar dünya sıralaması federasyonları. Yani ne demek oluyor bu? Dünya sıralamasında arkadaşlar e, ilk yirmi puan durumunu e, sizlere biliyorsunuz pazartesi günleri e, yayınlıyorum. Ve dünya sıralaması birinci ve ikinci, e, <clears throat> ikinci, birinci ve ikinci e, videolarımız e, aktif durumda şu an kategorimizin içinde ve üçüncüsünü de dün yükledim. Bunu unuttum arkadaşlar koymaya şu an. E, videomuzdan sonra da bunu da e, bulabilirsiniz kategorimizin içinde. Şimdi e, evet, e, ve son olarak da arkadaşlar maç kazanma taktiklerini e, görüyorsunuz. beş video var içinde.
Ee, onu da içine girip Top on iki iki bin yirmi bir farklı galibiyet taktiği e, videomuz var. Top on lig maçında spikerlik yapma e, çok zevkli maç oldu. E, Top on lig maçı spikerlik yaptım. altı sıfır yenme taktiği var burada. yedi bir yenme taktiği ve e, iki bin yirminin yirmi birin ilk sürüm, yani güncellemeden sonra ilk yarı final maçımız var. Bu da gayet güzel bir taktik ile taktikle şey yapıyorum arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim izlemenizi bunları da. Bu, bu şekilde arkadaşlar e, kategorimizden, yani oynatma listelerinden kategori şeklinde e, videolarımızı da bulup bizleri izleyebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmak için elimizden gelen videoları e, yap, ekliyorum arkadaşlar. İnşallah da eklemeye daha devam edeceğim. Ee, ve oynatma listesinde bazı videolarımız aktif değil şu anda ama videomuzu bitirdiğim zaman sizlere e, videolarımı, yani oynatma listesine e, ayarlayacağım arkadaşlar. İnşallah izlersiniz ve e, yardımcı olabilirim sizlere. E, ve bugünlük arkadaşlar bu kadar. Sizlere biraz tanıtım yapmak istedim kanalımı. Ee, kanalıma yeni gelen arkadaşlar e, bilmesi istediği, bilmesini istediğim bazı konular vardı. Bunu sizlere açıklama yapmak istedim. Ee, ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, bu videoyu izlerseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen desteğe ihtiyacımız var bu konuda. Ee, emeğimiz var sonuçta arkadaşlar. Ve E, videolardan ilk haberdar olmak isterseniz de zilimizi açabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugünlük bu kadar. Sizlere e, bu oyna, tanıtım videosunu çekmek istedim bugün ve e, hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, esen kalın.